Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dev rezerv doğalgaz fışkırıyor. 13 milyar metreküpü geçti. Kardeş ülke Azerbaycan, dev doğalgaz rezervlerine sahip Şahdeniz sahasında tüm zamanların üstünde bir artış gösterdi. 2 milyon tondan fazla kondensat üretilen doğalgaz sahasından 13 milyar metreküpten fazla gaz elde edildiği bildirildi. Petrol ve doğalgaz zengini kardeş ülke Azerbaycan, dünyanın en büyük gaz kondensat sahaları arasında yer alan Şahdeniz sahasında 13 milyar metreküpten fazla doğalgaz ve 2 milyon tondan fazla kondensat ürettiğini bildirdi. 13 milyar metreküpten fazla doğalgaz bulunan Şahdeniz tesislerinin üretim kapasitesi şu anda günde yaklaşık 70 milyon standart metreküp gaz olduğu biliniyor. Yılın ilk yarısında Şahdeniz sahası, Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'deki pazarlara, BTC şirketlerine birden fazla lokasyona ve Avrupa'daki alıcılara gaz teslimatı sağlamaya devam etti. Çoğunluğu Şahdeniz 2 projesiyle ilgili olan işletme giderlerine yaklaşık 1,2 milyar dolar ve sermaye harcamalarına yaklaşık 186 milyon dolar harcandı. Ayrıca 2022'nin ilk yarısında Şahdeniz 2 projesi 3. çeyrekte Batı Güney kanadından üretime başlamaya doğru güvenli bir şekilde ilerledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.